Dillendirdiğimiz fakat artık bayağı dillenmeye başlayan bir mesele var. İran-İsrail arasındaki olası çatışma meselesi, bu da biraz körüklüyor. Onu da özellikle konuşmak isterim. Çünkü İran uzun süredir o 12 günlük çatışmadan sonra hazırlık yaptı. Çin'den, Rusya'dan çok ciddi teçhizatlar, uçaklar ve füze alanında bazı takviyeler gerçekleştirdi. İsrail biraz her ne kadar Gazze tarafında böyle bir harekette bulunmuş olsa da, biraz oradaki o soykırıma ara verilmiş olsa da bu taraftan tam o teçhizatlarla, özellikle de uçakların kullanımı hususunda, Çin'den gelen uçakların kullanımı hususunda İran'ın hazır olmadan oraya bir saldırı düzenleme ihtimali olduğu uluslararası basında da bizim de yerel basında birkaç haftadır konuşuyor. Biraz da bunun da etkisi var. Tabii Trump'ın da bu son yaşanan olay, birazdan belki çok daha detaylı konuşacağız. Oradaki yine belirsizlik oluşturacak ve %100'lük bir tarifeden bahsetmesi, yani şöyle düşünün, iki ülke arasında yaklaşık 600 milyar dolarlık bir ticaret var. Bunun üçte ikisini Çin ihracat olarak ABD'ye gerçekleştiriyor. %100 bir vergi demek korkunç rakamlar demek. Birazdan daha detayına gireriz. Onun da oluşturduğu belirsizlikle altın oturduğu yerde dinlenemeden tekrar ayağa kalkmış oldu. Devam ediyor. Hemen arkasına isterseniz bir de gümüşü bağlayalım.